Değerli izleyenlerimiz, Samsun'da Türkiye'nin en büyük muayenehanesinde hizmet veren fitoterapi uzmanı Doktor Fatih Yılmaz'la birlikteyiz. Kendisiyle uygulamış olduğu tedavi yöntemlerini konuşacağız. Dilerseniz sizi tanıyarak başlayalım hocam.
Evet, ben Doktor Fatih Yılmaz, fitoterapi uzmanıyım. E, muayenehanemizde, daha doğrusu kliniğimizde otoimmün hastalıkları tedavi ediyoruz ve bunların içerisinde özellikle F M F hastalığının tedavisini yapıyoruz.
Peki hocam, dilerseniz ilk olarak hangi hastalıklara hangi tedavi yöntemlerini uyguladığınızdan bahsedelim.
E, ağırlıklı olarak otoimmün hastalıkları ve bunlar içerisinde özellikle F M F hastalığını tedavi ediyoruz. E, metot olarak da bitkisel ilaçlarla tedavi, akupunktur ve ozonla hastalıklarımızı tedavi ediyoruz.
Peki e, F M F hastalığından bahsedecek olursak bilmeyen izleyenlerimiz vardır elbet. F M F hastalığı nedir ve nasıl bir şekilde ortaya çıkar?
F M F hastalığı e, ataklarla seyreden, karın ağrısı, ateş, eklem ağrısı gibi ataklarla seyreden, e, periyodik olarak atakların geldiği ve ortalama atakların üç dört gün sürdüğü bir rahatsızlık. E, ve e, bugün maalesef çaresiz diye biliniyor. Halbuki biz tamamlayıcı tıp yöntemleriyle F M F'i e, kalıcı olarak tedavi ediyoruz. Hasta, hatta tedaviye başladığımız günden itibaren hastalarımızın büyük bir çoğunluğu hiç nöbet geçirmiyorlar. Çocuklarda bir buçuk yıl, erişkinlerde de iki yıl süren bir tedaviyle hastalığın kalıcı olarak tedavi ediyoruz. Bu zamana kadar tedavisi biten yüzlerce hastamızdan hiç nükseden olmadı bu zamana kadar.
Peki hocam, bu hastalığa uygulamış olduğunuz tedavi yöntemini ve sürecini sizden dinleyecek olursak bu konuda neler söylersiniz?
Eğer hastalarımız uzaktan, şehir dışından geliyorlarsa bir üç gün Samsun'da kalmaları gerekiyor. Üç günlük yoğun bir tedavi. Bilahare ayda bir periyodik kontrollere çağırıyoruz, ilaçlarını veriyoruz. Ama şehir içerisinde kalma imkanı olanları haftada iki gün daha uzun bir periyotta tedavi edip daha çabuk düzelmelerini sağlıyoruz.